Sözcü T V'de Sokağın Sözü programında Serap Belovacıklı'nın konuğu olan Ersan Şen, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için iddialı açıklamalarda bulundu. İsmail Saymaz'ın yerel seçimlerde Ankara'ya belediye başkanı olacak kişinin Ankaralı olması gerektiğini anlattığı sırada söze giren Ersan Şen, Mansur Yavaş karşısında kazanacak tek aday Melih Gökçek. Yine aday olsa yine kazanır. Onun dışında kazanır Yavaş Ankara'da dedi. Programda konuşan İsmail Saymaz, Ersan Şen'in sözlerine hak vererek, Ankara için Ankaralı bir adaya ihtiyaç var. O aday da Melih Gökçek. Melih Gökçek'in pek niyeti yok benim duyduğum kadar. Hatta oğlu Osman Gökçek'e de sordum. Osman Gökçek de kendisinin böyle bir talebi olmadığını, Cumhurbaşkanı'nın görevlendirmesine tabi olduğunu söyledi. Benim duyduğum kadarıyla Ankara'da Turgut Altınok'un ismi daha çok öne çıkıyor. O da M H P'li, eski ülkücü. Keçiören Belediye Başkanı fakat Turgut Altınok ile Melih Gökçek arasında öteden beri bir husumet var. Ben bunu Osman Gökçek'e sordum. Duyduğum kadarıyla Osman Gökçek ve Turgut Altınok barışmışlar. Arada bir yumuşama olmuş. O nedenle Turgut Altınok'un adı bir adım öne çıkıyor. O olmazsa ne olur? Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan'dan söz ediliyor. Hulusi Akar iddiasına hiç inanmıyorum. Askerden belediye başkanı mı olur? Ben ihtimal vermiyorum. Hulusi Akar'ın aday olması durumunda Mansur Yavaş kampanya yapmadan kazanır. Çok zayıf bir ihtimalle de Süleyman Soylu'nun adı geçiyor. Ankara'ya şu iki karakterde biri lazım. Ankaralı ve milliyetçi diye konuştu.